Jülide.
Ay teyze ödümü patlattın.
Ne işin var senin burada?
Namık amcaya baktım, bir şey söyleyecektim de.
Sen gelsene benimle. Gir içeri. Senin Namık Bey'le ne işin var?
Teyze ben dedim ya.
Bana yalan söyleme Jülide. Yeter.
İyi tamam. Yakışıklı adam, karizmatik adam. Beğeniyorum.
Jülide yeter artık. Bana doğruyu söyle.
Teyze sana ne oluyor Allah aşkına?
Sana sordum, dedim ki benden sakladığın bir şey var mı? Utanılacak bir şey yaptın mı? Yalan söyledin mi? Sustun.
Ee?
Ama ben senin eskortluk yaptığını öğrendim Jülide. Doğru mu bu? Cevap ver bana.
Doğru. Doğru öğrenmişsin. Evet eskortluk yaptım. Yeğenin başka adamların yatağına girdi. Masalarına meze oldu, yataklarını ısıttı. Böyle iğrenç bir yeğenin. Oldu mu? Rahatladın mı?
Neden?
Hala neden diye soruyorsun? Annem hastaydı teyze. Annem hastaydı. Annem ölmek üzereydi. Bizim beş kuruşumuz yoktu ve babam da öldü. Size defalarca mektup yazdık biz defalarca, dayım bir kere olsun cevap vermedi. Ne yapsaydım? Ne yapsaydım? Ben ister miydim? Yapmak zorundaydım annemi. Bir gün daha fazla yaşatabilmek için yaptım. Yaptım. Hiç pişman değilim. Yine olsa yine yaparım.
Başka yollarda bulabilirdin kendini.
Teyze, sen doktorsun. Masraflar ne kadar ağır bilmiyor musun? Yapmadım mı? Hasta baktım, temizlik yaptım ama yetmedi. Sen sıcacık yatağında oturup üniversite sınavına hazırlanıp doktor olurken... Ne kadar kolay değil mi konuşmak? Herkes senin gibi şanslı olmuyor teyze. Üzgünüm. Ben de istemezdim. Öğrendim. Ben seni daha fazla utandırmayacağım. Gideceğim. Her zaman olduğu gibi kendi başımın çaresine bakacağım.
Nereye gidiyorsun Jülide?
Vildan'ın yanına. Çünkü bir tek o herkesi olduğu gibi kabul ediyor bu evde. Günahıyla, sevabıyla.